Şehirde her şey yolundaydı. Şehirdeki insanlar uyuyorlardı. İnsanlar uyuyorlardı ama şehirde çok değişik olaylar oluyordu. Herkes mışıl mışıl uyuyordu. Ama bir anda ortaya zombiler çıktı.
Of, canım çok sıkıldı ya, neyse. Şöyle bir dışarıya biraz bakayım, kontrol edeyim. Bir yaratık falan geçiyor mu şuradan? Neyse bir bakalım. Şu anlık temiz gözüküyor, temiz gözüküyor yani. Tek, te- tekrardan bir bakalım ne olur ne olmaz. Evet, şöyle bakalım bakalım. Hı, olamaz, hayır. Düşündüğüm şey ortaya çıkmış olamaz, hayır. Zombi olamaz, hemen ekipleri çağırmam gerekiyor. Bu işi halletmeleri gerekiyor, olamaz, hayır.
Patronum, bizi çağırtmışsınız, ne oldu?
Çocuklar hemen dışarıya gidin, zombiler var.
Ne, zombi mi? Hayır, buna izin vermeyeceğim. Al bunu seni pis zombi. Sen daha bunun bedelini ödeyeceksiniz. Şehre saldırmanın bedeli çok ağır ödenir işte. Böyle sizi geberteyim. Kurtardım şehri. Sonunda, evet. Şimdi hemen devam edelim, bir göz atalım. Olamaz, hayır, orada bir tane var. Olamaz. Senin işini bitireceğim zombi. Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Şehre kimse saldıramaz. Aslında aklıma fikir geldi. Şimdi hemen e, şehre bir anons e, vermem gerekiyor. E, dışarıya çıkmasınlar diye. Dışarısı tehlikeli olduğu için. Neyse ya, anons vereyim. Hı, arkadaşım, arkadaşımın yanına gideyim. Evet, hemen anons çekeceğim. Şehirdekiler e, çıkmasınlar dışarıya. Çok tehlikeli dışarısı. Hemen çekmem gerekiyor anonsu.
Minecraft güçleri hakkı. Sakın dışarıya çıkmayın. Dışarısı çok tehlikeli. Tekrar ediyorum, ben asker. Sakın dışarıya çıkmayın. Dışarısı çok tehlikeli. Lütfen dışarıya çıkmayın.
Evet, anonsu verdim. Ha? Olamaz, hayır, zombiler. Hemen gebereceksiniz sizi pis zombiler. Hayır, oğlum bu.
Arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar. Videoları izliyorsunuz izliyorsunuz kanala abone olmuyorsunuz. Lütfen arkadaşlar bizi üzmeyin arkadaşlar lütfen. Bu videolarda çok emeğiniz var. Çok zor çekiyoruz yani montajı falan çok uzun sürüyor. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman şimdi videomuza devam edelim.
Hayır, olamaz.
Olamaz. Hayır, o arkadaşımın sesi de olamaz. Hayır, arkadaşım öldürdü. Sizin işiniz bitti pis zombiler.
Hey asker, şimdi benimle beraber ben sana bir iki üç dediğimde çıkacağız, tamam mı? Tamam patronum. Evet, hadi bakalım.
Şehirde sabah olmuştu. Zombiler hala didik didik buralardalardı. Askerler nöbet tutuyorlardı. Zombiler gel gelirse diye gözetiyorlardı.
Evet, patronumun dediği gibi şimdi hemen hızlı bir şekilde buraya bir nöbet tutayım. Zombiler gel, gel, gelirse diye bir ihtimale karşı nöbet tutayım. Hadi bakalım. Evet, Luna Park'ın tam burada nöbet tutalım bakalım. Hadi bakalım. Sizin işiniz bitecek pis zombiler. Arkadaşımızı öldürmenin bedelini çok ağır ödeyecek.
Asker Luna Park'ta beklerken zombi bir insanın evine gelmişti. Asker hemen fark etti ve zombiyi öldürdü.
Evet, son anda fark ettim. Hemen şimdi gidelim bakalım. Evet, bir kişiyi öldürmeden hemen kurtardım onu. Çok iyi. Evet, şimdi devam edelim bakalım. Didik didik arayalım.
Olamaz hayır, kurtarın bizi, olamaz hayır. Hayır. Askerler kurtarın bizi, polisler, olamaz hayır, öleceğim hayır. Olamaz hayır, askerler gelin hemen öleceğiz hayır. Aa, olamaz hayır. Olamaz, hemen kaçtım sonunda. Evet, az kalsın ölüyordum. Hayır. Hayır. Olamaz hayır.
Askerler zombinin kafede olduğundan habersizdi. Ama sonradan duyup içeriye baskın yapacaklar. Ve zombinin işi bitecek ama onlar gelmeden önce iki köylü de hayatını kaybetti.
Evet, ben size bir iki üç dediğimde gideceğiz. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Geçin bakalım. Evet, şimdi işini bitirin oğlum.
Al bakalım bunu pis zombi, bunun bedelini ödeyeceksin. Evet, bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin. Bizim arkadaşımız olduğunun bedelini ödeyeceksin.
Aa, olamaz, arkadaşım öldürdün, gel buraya. Ben komutan olarak senin işini bitireceğim. Bunun bedelini ödeyeceksin.
Evet arkadaşlar, vurun onu, vurun vurun.
Evet, devam edin, öldürün şunları, gebertin şu pis zombileri, geber.
Askerler zombileri öldürmek için planlar yapıyorlardı.
Evet arkadaşlar, şimdi zombileri öldürmek için plan yapacağız. Şimdi sen Mahmut hemen gideceksin ve tekrardan nöbet tutacaksın, tamam mı?
Tamam patronum, tutacağım.
Evet, hadi bakalım askerler, haydi gayret. Bakalım el mi yaman bey mi yaman, gösterelim o zombilere.
Evet patronum, gösterelim.
Evet, ben böyle dışarıda bir nöbet tutarım bakın patronun dediği gibi. Köylü bey, siz ne olur ne olmaz burada durun. Zombiler gelip sizi öldürmesin her ihtimale karşı yani. Tamamdır asker bey. Evet, hadi bakalım durun burada. Neyse, evet patron dediğini yap.
Evet, sizi görmedim zannettiniz ha. Ama sizi bir yerde bulacağım ve sizi bir tuzağa düşüreceğim. Tuzağım işe yararsa sizin işi, hepinizin işi bitecek. Evet, bunu bedeleyeceksiniz zombiler. Şimdi siz zannediyorsunuz ben sizi görmedim ama ben gizli planlar yapıyorum ve sizin işinizi bitireceğim. Hepinizin işi bitecek. Buraya gelmenin bedelini çok ağır ödeyeceksiniz pis zombiler. Evet, şöyle şurada bekleyelim. Ha, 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 yarın olunca hepinizin işi bitecek. Göreceksiniz bunun bedelini ödeyeceksiniz.